Dostlar merhaba. Değişik kılıf incelemeleri yapacağız. Elimde sizler için satın almış olduğum 4 ayrı model kılıf var. Tabii bu kılıfların her biri birbirinden farklı arkadaşlar. İşte birisi silikon, birisi sert plastik, birisi tamamen kamerayı koruyan. Bunların teknik incelemesini yapacağız. Hangisi alınır, hangisi alınmaz, onlardan sizlere bahsetmeye çalışacağım dostlar. Tabii ki de alt tarafa yorumlara yazın. Siz olsanız hangisini tercih edersiniz? Burada sadece kapaklı bir kılıf yok. Arkadaşlar onu almadım, tercih etmedim. Çok fazla kalın gösterdiği için ben tercih etmiyorum. Yani onu sevenler de alt tarafa yazabilirler. Tabii ki de bu zevk ve tarz meselesi. Tabii ki de alt tarafa istediğiniz kılıf modeli varsa onu da yazın. Alıp inceleriz. Sıkıntı yok arkadaşlar. Bunları sizin için aldık. Hepsi farklı farklı model. Şöyle arka taraflarını da göstereyim sizlere. Şöyle 4 modelin. Bu modellerden hangisini tercih ederseniz siz alt tarafa yorumlara da bildirirseniz seviniriz arkadaşlar. İşte alıp da kılıftan memnun olmayan, kılıfın şeyine uğrayan, ne diyelim ona, hani azametine uğrayan, alıp da kılıf tarafından kırılan telefonlardan bahsedebilirsiniz yorumlar kısmına. Arkadaşlar şimdi ben size bu 4 modeli inceleyeceğim. 4 modelinde 4 farklı dezavantajı ve avantajı var. Şimdi ilk incelememiz silikondan başlayalım. Aslında çok çabuk piyasada bulabildiğiniz ve ucuz olan bir kılıf. Ama bunun işte avantajları ve dezavantajları var dostlar. Bunlardan avantajlarını söyleyeyim. İnce olması, kompakt bir malzeme. Yani şeffaf olduğu için ben seviyorum. Hafif ağırlığı olan oldukça güzel bir kılıf. Ama şimdi şöyle telefonda. Şimdi bu kılıfın dezavantajı arkadaşlar parmak izini çok fazla göstermesi. Yani gördüğünüz gibi şu anda belki görebiliyorsunuzdur. Kameramdan size netlemeye çalışayım. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın lekeler, tozlar hepsi çok belli oluyor. Ben sevmiyorum böyle şeyi. Bu kenarlardaki işte cebinizde giren tozlar falan aralara giriyor. Bilmiyorum görebiliyor musunuz? Bu aralardaki tozlar belli oluyor. Yani ben takıntılı bir insanımdır. Benim gibi olan insanlar da vardır arkadaşlar. Yani ikide bir telefonu çıkartıp da temizlemesi gerekecek. Yani bunun dezavantajı bu. İkinci dezavantajı sert bir malzeme olmadığı için düştüğünde kırılmaya eğilimli bir şey arkadaşlar. Tabii ki bu A70 modelleri, A70 yani A serisi diyelim. Tamamen plastik bir kasa. Düştüğünde, kırıldığında kırılmıyor ama kasa ezilebilir. Şu malzeme plastik olduğu için çatlayabilir, ezilebilir ama cam gibi kırılmıyor arkadaşlar. O yüzden dolayı da düştüğünde işte kasada zedelenmelere neden olabilir ya da ekranı kırabilirsiniz. Gene kılıf plastik olduğu için ele oturuyor ve kaymıyor arkadaşlar. Avantajları bu. Dezavantajları da bu arkadaşlar. Hemen şöyle biraz kısa tutmak için uzun tutmayacağım videoyu. Hemen şöyle köşeye atalım bu kılıfı. Arkadaşlar şu kılıfı beğeniyorum ama bunun da tabii ki de dezavantajı var. Şimdi bu kılıfı neden tercih ediyoruz? Artık gelecek modellerde de kameralar büyüyor biliyorsunuz. Burada kamera sayısı çoğaldığı için kamerayı korumak gerekiyor. Kamera yüzeyini korumak gerekiyor. Burada bir cam bölge var arkadaşlar. Burada cam. Tabii benim gibi böyle bir koruma camı yapıştırabilirsiniz. Kanalımızda bir video var. Oradan bakabilirsiniz.
Şimdi eğer böyle bir cam yoksa böyle bir kılıf tercih edebilirsiniz. Bu kamerayı koruyabiliyor. Yani şuradaki malzeme sert bir plastik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sert bir malzeme var burada. Buradaki kamera camını koruyabiliyorsunuz. Malzeme sert, bükülmüyor arkadaşlar. Arka tarafı oldukça sert bir malzeme ama kenarları şeffaf. Ve kenarlarına bakarsanız arkadaşlar kıvrımlı, hafif şöyle içeri doğru kıvrımlı. Bunları seviyorum ben. Neden şimdi birazdan izah edeceğim. Yalnız dezavantajı var. Fazla kalın. Kulaklık soktuğunuzda veya şarj aleti soktuğunuzda tam oturmayabilir. Kalın et olduğu için. Hele ki böyle bir de Çin'den falan sipariş ediyorsanız bazen tam milimetrik yapılmadığı için öyle bir sıkıntı yaşayabilirsiniz. Şimdi görün arkadaşlar, telefon aslında çok şık gösteriyor. Ayrı bir hava katıyor telefona. Ama buradaki camı koruyor. Doğru. Dezavantajından bahsedeyim. Cebinizde toz olduğunda arkadaşlar, toz girdiğinde bu kameraların arasına girdiğinde buraları temizleyemiyorsunuz. Yani böyle mendilin ucunu kıvırıp da temizlemeniz gerekiyor. Telefonu her seferinde kılıfınızdan çıkartıp temizlemeniz gerekiyor. Dezavantajı bu. Avantajları çok fazla. Birincisi çok sağlam bir malzeme olduğu için düştüğünde plastik malzeme zedelenmiyor arkadaşlar. Kasayı çok iyi koruyor. Artı ekranı kıvrımlı olduğu için dediğimiz gibi bu kenarlarda toz olmuyor. İşte ondan bahsettim. Yani buradaki bu kenarlar kıvrımlıysa arkadaşlar şu aralara toz girmiyor. O da benim hoşuma giden kılıf modellerinden birisi. Yani ben kılıf alırken onlara dikkat ediyorum. Birincisi şu kenarların kıvrımlı olması. Birazdan bir model var, ondan göstereceğim sizlere. Onda o kıvrım yok arkadaşlar. O kıvrım olmadığı için de çok fazla toz birikiyor ve her seferinde telefonu çıkartıp temizlemem gerekiyor. Bu kılıf alınır ama dediğim gibi buralarda toz biriktiriyor arkadaşlar ve bunları da temizlemeniz gerekiyor. Ama bu yüzeyi koruduğunu söyleyebilirim. Tabii böyle kameralarda önemli, çizilmeye ve kırılmaya karşı korumanız gerekiyor. Çünkü 4 ayrı kamerası var. Çizildiğinde çektiğiniz görüntü de bozulmuş olacaktır arkadaşlar. Şimdi hemen şöyle çıkartalım. Bir de hoşuma giden şuradaki kırmızı detaylar arkadaşlar. Bakar mısınız dostlar? Böyle kırmızı güzel duruyor. Böyle bir çekici havası var ve telefona ayrı bir hava katıyor. Gene Samsung ibaresini burada yakalayabiliyorsunuz, görebiliyorsunuz. Tırtıklı bir yüzeyi var. Tırtıklı yüzeyi olduğu için elde kayma olasılığı az. Plastik de kayıcı bir malzeme olmadığı için, kaygan bir malzeme olmadığı için arkadaşlar telefon elde güzel oturuyor. Bu kılıf alınır. Ama dediğim gibi tek avantajı, dezavantajı şu arkadaki kılıf tarafını temizlemeniz gerekecektir sürekli olarak. Şimdi arkadaşlar bir diğer modeli, şöyle bir model var elimizde. Arkası böyle kumaş tarzı. Aslında şu modelle aynı ama bu modelde de dezavantaj olan kısım kenarlar fazla açık arkadaşlar. Yani o kıvrım yüzeyi yok. Yani şu kılıftaki gördüğünüz gibi, bilmiyorum farkı görebiliyor musunuz ama kameradan çok fazla da gösteremeyeceğim. Bakın burada bir kıvrım var, içeri doğru kıvrılıyor. Bunda o kadar yok.
Bundan dolayı da arkadaşlar bu kılıfı taktığımda ben, bakın şöyle göstereyim. Şu kenarlar oldukça toz topluyor arkadaşlar. Şu kenarlar olduğu gibi cebinizde tozlanıyor. Ve sürekli temizlemeniz gerekiyor. Da arada bir çıkartıp temizlemeniz gerekiyor. <laughs> Eğer benim gibi gözünüze batıyorsa sürekli telefonu bir kılıftan çıkartıp temizlemeniz gerekiyor. Yani bunun da dezavantajı bu. Gene sert bir malzeme. Gene arka tarafı. Kenarlar yumuşak. Burada gene power düğmesi ve ses açma butonları burada belirtilmiş. Gördüğünüz gibi, bilmiyorum görebiliyor musunuz? Şöyle göstereyim sizlere. Bu belirtilmiş. Gene kamera kenarları çok fazla açık olduğu için arkadaşlar bu aralarda da toz biriktiriyor. Bu da iyi değil. Gene fazla kalın bir malzeme olmadığı için gördüğünüz gibi çok çabuk bükülebiliyor. Buralara işte bağlantı noktalarınıza, connect noktalarınıza çok rahatlıkla işte kulaklık girişinizi ve şarj aletinizi çok rahatlıkla oturtturabiliyorsunuz. Onda da bir sıkıntı yok. Burası ne kadar kalın olursa arkadaşlar eti o kadar zorlanırsınız. Onu söyleyebilirim. Hatta şarj problemi bile yaşayabilirsiniz. Düzgün kontak kurmadı. Bunu da hemen çıkartıyorum. Şöyle bir köşeye koyuyorum. Bir diğer modeli aslında bu kılıf da aynı. Şu kılıfın aynısı ama bu kılıfın biraz daha kenarları eğilmiş arkadaşlar. Daha demin bahsettiğimiz biraz da eti fazla. Biraz daha sert malzeme kullanılmış. Arka tarafı deri gibi ama plastik, oldukça plastik, böyle detaylar falan yazılmış. Bunu da sizin için aldık göstermek için arkadaşlar. Bunda da böyle duruyor telefon. Gene sert bir malzeme olduğu için kenarlarda darbelere karşı koruyor. Arka tarafı çok sert malzeme değil ama kalın malzeme olduğu için gene koruyor arkadaşlar. Burası deri tasarımı olduğu için elde kaymıyor. Tırtıklı bir yüzeyi var. Ondan dolayı da elinizde kayıp düşme riski az arkadaşlar. Şu kenarlar dediğimiz gibi kıvrımlı olduğu için de gene toz toplama olasılığı çok fazla yok arkadaşlar. Gene çok az tozu buralarda topluyor ama şu gösterdiğim kılıf gibi değil arkadaşlar. Gördüğünüz gibi jack girişleri de burada arkadaşlar. Burada daha rahat bağlantı kurulması için adamlar düşünmüş, buraları biraz sıfır kesmiş. Üst tarafları da geniş tutmuş ki rahatlıkla bağlantı kurmak için arkadaşlar. Dediğimiz gibi bu kılıf da güzel, hoşuma giden kılıflardan birisi arkadaşlar. Şimdi 4 ayrı kılıftan bahsettik. Video da biraz uzun oldu. Kusura bakmayın ama 4 ayrı kılıfı da tek tek sizlere dezavantajlarından bahsetmek istedim. Siz olsanız hangisini alırdınız? Hemen bize alt tarafa yorumlara yazın arkadaşlar. Biz de bilelim. Hatta bilmediğimiz, incelemediğimiz bir kılıf varsa onu da belirtin. Onu da sizler için bulur, inceleriz. Dediğimiz gibi tek bir kapaklı kılıf incelemedim. İçin sıkıntı değil dostlar. Dediğimiz gibi siz de yorumlara görüşlerinizi, düşüncelerinizi, siz olsanız hangi modeli, hangi kılıfı seçiyorsunuz onlardan bahsedin arkadaşlar. Dediğimiz gibi kılıf modelleri bu. Avantajları ve dezavantajları da bu arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Böyle güzel videolar atmaya devam edeceğiz. Sağlıcakla kalın dostlar. Hoşçakalın.